Herkese merhaba ve hoş geldiniz ayrıca. Evimde ağırlıyorum sizi uzun yıllardır aslında ve hiç hoş geldiniz demedim size galiba. Hoş geldiniz bu sebeple, bu vesileyle evime, sohbete, ortak yaşanan ve mesafe tanımayan hislere. Bugün sizlere sandığınızdan çok daha çekici olduğunuza dair 10 işaretten bahsetmek istiyorum. Kimi insanlar çevrelerine özgüven diye yutturdukları hadsizlikleriyle salım salım salınırken etrafta, kimileri de tevazuyla eğitilen ruhları sebebiyle kendilerini olduklarından daha az görmeye ve öyle göstermeye meyilli olurlar ne yazık ki. Üstelik bir de bu insanların çevresindekiler de tevazuyu görünce gerçek sananlardan oluşuyorsa kendilerinin, güzelliklerinin, yeteneklerinin farkına bile varmadan yaşayıp gidiyorlar bence. Varmasınlar Nilgün, sana ne diyeceksiniz belki de, değil mi? Ama işte çoğu zaman da söylediğim gibi bu tür insanların belki de böyle olmalarına sebep olan yakın çevreleri de onlara objektif gözle bakmayı beceremeyen kişilerden oluştukları için kendilerini olduklarından daha az sanarak yaşarken bir de üstüne daha iyi olmak için üstün çaba göstererek yoruluyorlar bu hayatta. Kendi aynalarına değil de hep başkalarının onlara tuttuğu aynalara bakıyorlar. Daha doğrusu onlara sürekli kendi aynalarını tutan insanlar sebebiyle kendilerine sakin sakin bakabilecekleri bir ayna bile edinmeye fırsat bulamıyorlar belki de. Başkalarının tuttuğu aynalara bakabilmek ve o aynalarda kendini görebilmek iyi bir şeydir aslında ama ne yazık ki günümüzde başkaları tarafından tutulan o aynalar gerçeği yansıtanlar değil de hani o Luna Parklardaki insanı yamuk yumuk çarpık çurpuk gösteren aynalar gibi oluyor. Online alışveriş sitelerinden yapılan alışverişlerdeki gibi o aynalara pek güven duyulmuyor yani. Fotoğraftaki ürünle eve gönderilenin arasındaki fark her daim belli çünkü. Şimdi gelelim şans eseri rastladığım bir makalede anlatılan ve sizin de ilginizi çekeceğini sandığım konuya. Sandığınızdan daha çekici olduğunuzu size kanıtlayacak tam 10 madde. Maddelere geçiyorum hemen. 1. Hakkınızdaki bazı varsayımlar. Hiç birileri size kimya laboratuvarlarında atom parçalamadığınız halde birçok kişiden daha zeki olduğunuzu söyledi mi? Ya da para içinde yüzmeseniz de, büyük ünvanlara sahip olmasanız da çok başarılı olduğunuzu sohbetler sırasında vurgulayanlar oldu mu? Peki neden sizce birileri size birçoklarından daha zeki ya da başarılı olduğunuzu söyleyip duruyor, değil mi? Çünkü sandığınızdan daha çekicisiniz. İşte çekici olduğunuzu söyleyemeyince başka güzel sıfatlar buluyorlar insanlar. Ayrıca insanlar onlara çekici gelen birinin başka başka olumlu özelliklere sahip olduğunu da varsayıyorlar. Zeka ve başarı ise bu özelliklerden dile en çok getirilen iki tanesi hatta. Her bireyin fiziksel olarak idealize edilmiş farklı bir çekicilik vizyonu, farklı bir çekicilik anlayışı vardır, değil mi?
Ve kendi vizyonları çerçevesinde yakışıklı veya güzel buldukları insanları ise bu düşüncelerini söylemek yerine zeka ve başarı sıfatlarını kullanarak hislerini yansıtmayı tercih eder insanlar. Başka bir deyişle kendi gözümüze yakışıklı veya güzel görünen insanların paketin tamamına sahip olduğunu varsayarız. İnsanlar sizin hakkınızda bu varsayımları sizi çok da tanımadan yaparlarsa meali şudur bu tür sıfatların: çok güzelsin. Hatta hem karşındakinin hem de senin düşündüğünden bile çok daha güzel. İkinci madde, ilgi mıknatısı olmak. İnsanlar bir şekilde kalabalık bir grup içinde de olsanız, meşgul de görünseniz bir soru sormak ya da bir şey anlatmak için genellikle size mi yönelir? Çekici insanlar bakın mıknatıs gibilerdir. Nereye giderlerse gitsinler, hangi ortamlarda olurlarsa olsunlar ortalamadan çok daha fazla dikkat çekerler. Örneğin sık sık kalabalık bir ortamda başkalarının size baktığını fark eder misiniz? Bir kafede ya da bankada vezne kuyruğunda tanımadığınız insanların bakışlarını üzerinize hisseder misiniz? Hissedebilirsiniz. Hatta o tür ortamlarda sadece bakmakla kalmaz, sizinle sohbete bile başlayabilir bu insanlar. Bir yabancıyla konuşmak aslında çok kolay olmayan ve medeni cesaret gerektiren bir deneyimdir. Birçok insan reddedilme duygusundan çok korktuğu için sosyal riskler almakta da zorlanır. Ama yabancı bir ortama girdiğinizde gözler size dönüyor, sorular size soruluyor, konular size anlatılıyor ve onaylanma sizden bekleniyorsa bu kişiler sizinle diyaloğa girmek için bu korkularının bile üstesinden geliyor ve sizin de insanlar üzerinde derin bir etkiniz var demektir. O güzel yüz mü, tatlı gülüş mü, tarz mı, endam mı, aura mı artık bilemiyorum ama neyse, bir yabancıyı bile kendini istemeden ortaya koymaya ikna ediyor işte. Öyleyse ne sıklıkta bu şekilde dikkat çektiğinizi bir düşünün derim. Sık sık oluyorsa sandığınızdan çok daha çekicisiniz demektir. Üçüncü madde, bakış etkisi. Hiç kalabalıkta size bakan birini, daha doğrusu baka kalan birini yakaladınız mı? Ne zaman da birini bakarken yakalarsanız hep aynı şey olur. O insanlar hata yaptıklarını düşünüp bakışlarını gizlemeye çalışarak hızla başlarını çevirirler, değil mi? Ama birkaç dakika sonra yine aksi için çabalamalarına rağmen bir daha yakalarsınız o bakışları suçüstü. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar çünkü başka tarafa bakamazlar. Bu çifte çekim biri sizi çekici bulduğu için aldığınız tatlı bir hediyedir o gün aslında. Aynı zamanda verdiğiniz de bir hediye. Bakışları yakalıyorsanız bakıyorsunuz demektir. Peki neden insanlara bakıp dalarız ve neden yakalanınca aklımız başımıza gelir? Cevap çok basit. Güzel şeylere, özellikle de güzel insanlara bakmayı sever beynimiz. Kendisinin güzel gördüğü şeylere. Muhteşem manzaralara ve sanat eserlerine baktığımızda Beyin kendini ödüllendirilmiş gibi algılar ve işte çekici bulduğunuz, size çekici gelen bir yüze de öylece baka kaldığınızda bir sanat eserine bakıyormuşsunuz gibi ödüllendirilmiş hisseder beyin. Eğer birini size bakarken suçüstü yakalarsanız bu demektir ki o sırada sizden daha çok bakmayı tercih edecekleri hiçbir şey yok o ortamda. Ve beyinlerini o sırada en mutlu eden şey sizsiniz demektir. Düşünsenize, ne hoş bir hediye. Dördüncü maddeye geliyorum. Şablon davranışlar. Yabancılar etrafınızda nasıl davranıyor genelde? Sıcak ve arkadaş canlısı mı yoksa soğuk ve kaba mı? Çekici olan insanlar tuhaf, kutuplaşan, tutarsız davranışlar tecrübe edebilirler. Yani karşılaştıkları insanlar iki duygusal uç arasında gider gelir çünkü. Bazı insanlar sizinle tanıştığı için çok heyecanlı ve mutlu görünebilir ancak bazı insanlar ise hoşlandıklarını belli etmemek için soğuk ve umursamaz davranabilir size. Çekici bir insansanız bu iki tür davranışla da sık sık karşılaşıyor olabilirsiniz ve bu sebeple de aklınız bazen karışıyor olabilir. Beşinci madde, en güzel madde, mutluluk yaymak. Mutlu ve kendinize güvenen bir yapıda mısınız? Yaşadığınız hayattan memnun musunuz? Birçok insan mutluluğun güzelliği veya çekiciliği etkilediğini düşünmez. Mutluluk bir duygu belki, fiziksel bir özellik değil. Ama işte o mutluluk tüm görünüşünüzü değiştirir. Mutlu olduğunuzda çünkü bu duygu tüm bedeninize yansır. Bunu söylememe bile gerek yok. Daha sık gülümsüyorsunuz ya da daha çok gülüyor, kahkaha atıyorsunuzdur değil mi? Kendinizden daha emin bir beden dili sergiliyorsunuzdur mutlaka. Sosyal riskler almaya cesaretiniz vardır o duygu durumunda ve savunmasız kalmaktan ya da savunmasız görünmekten de korkmuyorsunuz demektir. Mutlu bir insansanız başkaları etrafınızda daha mutlu hisseder ve bu duygu durumu fiziksel olarak da sizi çok daha çekici yapar. İçten mutluluktan bahsediyorum ama kahkahalar atıp ha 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 falan diye ortalıkta gülmek ve yapay bir neşeden bahsetmiyorum. Çünkü bu da oldukça moda gibi geliyor bana günümüzde. Gerçek içten bir mutluluk, dışarıya yansıtmak zorunda olmadığınız, içinizde yaşadığınız huzur daha doğrusu sizi işte fiziksel olarak çok daha çekici yapar. Siz yanlarındayken o insanlar kendilerini daha mutlu hissederler bir kere ve sizinle daha fazla vakit geçirmek için can atarlar bu sebeple. Sebebini bilmezler belki. Bu tür bir duygusal bağ etrafınızda bir hale etkisi yaratır. İnsanlar sizi ve yaptığınız her şeyi pozitif ve mutlu bir mercekle görmeye başlar. Bu sizi daha çekici yapmazsa başka ne yapar bilmiyorum. Bir odaya girdiğinizde insanların ilk gördüğü şey duygularınız olmasa da onlar kısa bir süre içinde en çekici özelliğiniz haline gelebilirler. Görünmezler ama enerji evreni bu dünya. Emin olun hissedilirler. Altıncı maddeye geliyorum. Dürüst ifade. Zihinsel ve entelektüel uyarımlar cazibe konusunda çok etkilidirler karşı tarafta. Biliyorsunuz bazı insanlar zekaya veya deneyime çekilir.
Anlatacak hikayeleri ve ilginç hobileri ve ilgi alanları olan insanlar diğer insanların ilgilerini çeker. Zeka bazı kişiler için çekici bir özellik olsa da daha fazlasını da arayabiliyor insan. Böyle başka, çok daha başka bir şey. O da ne biliyor musunuz? Kendini iyi bir şekilde, çok iyi bir şekilde ifade edebilmek. Ve aslında çok zor bir iştir. Neden mi? Bir kere kendinizi çok iyi ifade edebilmek için önce kendi duygularınızı anlamanız gereklidir. Zayıf yönleriniz konusunda en başta kendinize dürüst olmanız gerekmektedir. İsteklerinizi ve arzularınızı ve hayallerinizi de çok iyi bilmeniz gerekir. Hayatta bir amacınızın olması da çok önemlidir. Bütün bunlar yetmez ama kendinizi ifade etmek için de bir de özgüvene ihtiyacınız vardır. Ve bunu yapabiliyorsanız eğer hem kendinizle hem de başkalarıyla pek çok insanın sahip olmadığı bir iletişime sahipsiniz demektir. Bu da işte insanlara çok çekici gelir. 7. maddeye geliyorum. İstenmeyen dikkat, istenmeyen ilgi. Bazen çekici olmak bir yüktür de. Örneğin arkadaşlarınızla sessiz bir gece geçirmek istiyorsunuz. Bunu varsayalım. Veya kalabalık bir yere gidiyorsunuz ama hiç dikkat çekmek istemiyorsunuz, değil mi? Kalabalıktasınız, bir konserdesiniz belki ama dikkat çekmek istemiyorsunuz. Çünkü dinlemek istiyorsunuz ya da bir şey izlenecekse izlemek istiyorsunuz. Yeni biriyle tanışmakla da pek ilgilenmiyorsunuz belki. Yeni erkek arkadaşınızdan ayrıldınız ve aşka da açık değilsiniz, romantizme de açık değilsiniz. Ama ne yazık ki dikkat çekmek istemeyen insanlar daha çok dikkat çeker. Ve bu sadece romantik ilişkiler için de geçerli değildir. Çekici insanlar iş yerlerinde bile aynı soruna sahiptir. Belki bir projeye konsantre olmak için yalnız kalmak istersiniz ancak sizden sürekli yardım istenir veya bir konu hakkında fikriniz sorulur. Birinin bir şeye ihtiyacı olduğunda iş yerinde, belki binada, sitenizde o kişinin aklına ilk gelen kişi sizsinizdir. Birisi geri bildirim veya yapıcı eleştiri isterse de size yönelir. Çünkü onlar bir insan olarak size saygı duymakta ve değer vermektedir. Bu farklı bir cazibe türüdür ama hala bir cazibedir. İnsanlar bir şekilde size çekilir. Fiziksel olarak yakışıklı ya da güzel olduğunuz için de değil, zihinsel ve duygusal olarak olgun olduğunuz için, güçlü olduğunuz için. Fareli köyün kavalcısı gibi yaşarsınız hayatınızı. Tek fark, siz kaval çalmadan da peşinizden geliverir insanlar. Başka bir deyişle sadece çekici değil, dürüst ve güvenilirsinizdir. 8. madde, zihnini açmak diyeyim buna. Açık fikirli bir insan mısınız? Görüşleri sizinkinden farklı olan insanları dinlemekten hoşlanıyor musunuz? Dünyadaki çoğu insan, bakın ne kadar açık fikirliyim dese de inatçı ve sabit fikirlidir aslında. Sadece kendi fikirlerini duymakla ilgilenirler ve at gözlükleri onları çok zorlar. Fiziksel olarak ne kadar iyi görünürlerse görünsünler birçok insan zamanla uzaklaşır onlardan.
Çünkü herkes dinlemek ve öğrenmek kadar duyulduğunu ve anlaşıldığını da hissetmek ister, değil mi? Açık fikirli bir insansanız başkalarına duyulduklarını hissettirirsiniz. Kendinizinkinden farklı bakış açılarına açıksınız demektir bu ve bu empatiye de çok önemli özellik olan empatiye de sahip olduğunuzu gösterir. İşte bu özellik sizi hem entelektüel hem de duygusal olarak çekici kılar. Özel bir şey yaptığınızın farkında olmayabilirsiniz ama öylesiniz, özel birisiniz. Açık fikirliyseniz bir insanın sahip olabileceği en çekici niteliklerden birine sahipsiniz demektir. Ve insanlar bu yüzden çevrenizde birikir. 9. madde, bulaşıcı bir gülümseme. Size hiç durup dururken bir sohbet anında çok hoş bir gülüşünüz olduğu söylendi mi? Diyelim ki yeni tanıştığınız biriyle konuşuyorsunuz. Sohbet canlı ve ilginç de ve birbirinizi de bol bol güldürdünüz belki. Şimdi bu kişinin sizinle, bu romantik ilişkiler için geçerli bu vereceğim örnek, ilgilenip ilgilenmediğini merak ediyorsanız düşünün. Birdenbire o sohbet esnasında gülüşün gerçekten çok güzel dedi mi size? Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Sizinle flört mü ediyor yoksa sadece kibar mı davranıyor diye düşünmeyin. Gülümsemenize iltifat etmek, fiziğinize iltifat etmek kadar açık görünmese de aynı mesajı taşır. Birisi gülümsemenizi seviyorsa ve bunu da söylemeden duramıyorsa sizi de seviyor demektir. 10. madde, tek kelimeyle geçeceğim bunu: tutku. Hayata karşı tutkulu ve azimli bir insan mısınız? Sorun bu. Tutkulu insanlar, hayata karşı tutkulu insanlar, dünyayı zenginleştiren, kendilerine güvenen, maceracı ve çekici kişiliklere sahiptirler. Tutkulu bir insansanız heyecanınız kesinlikle bulaşıcıdır ve pozitifliğiniz sizi cezbedici kılar. Tanıştığınız herkesin dikkatini çeker bu tutumunuz ve tutkulu insanlara amaçlarına çok bağlı oldukları için de saygı duyulur. Önemsediğiniz bir şey vardır çünkü bu hayatta diğerlerinden başka, diğerlerinin ilgi alanlarından başka ve hayatınızı siz bu amaca adamışsınızdır. Hedefleriniz vardır ya da hayalleriniz vardır ve çoğu zaman da insanlar bu tür şeylere sahip olmak isterler ve insanlar yine çoğu zaman sahip olmak istedikleri kişilik özelliklerine sahip insanlara ilgi duyarlar, hayranlık duyarlar. Sadece etrafınızda olmaktan mutluluk duymakla da kalmazlar. Aynı zamanda tutkunuz çekici ve ilham verici gelir o insanlara da. Bulaşıcıdır yani. Maddeler bitti. İşte tüm insanlar çevrenizde vızır vızır dolaşıyorsa anlayın ki sizin farkında bile olmadığınız bir ışığınız vardır. O ışık işte bazen sadece sizi aydınlatmakla kalmaz, başkalarını da aydınlatacak kadar parlaktır. Ve bu yüzden işte çok göz alıcıdır. Işığınızı sevenler ve aydınlanmak isteyenler size doğru yöneliverir. Bu yolculukta bazı insanlar ise hızla sizden uzaklaşabilir. Kendinizde sakın suç aramayın bu sebeple. Karanlıktan çıkınca aydınlığa uyum sağlamak ne kadar zordur bilirsiniz.
Işığınız gözlerini kamaştırır o tür insanların. Çünkü ruhları karanlıktır ve sadece gözleri kamaşmakla kalmaz. Işığınız bir de onlara ne kadar büyük bir karanlıkta olduklarını acımasızca hatırlatır. Alışmak yerine aydınlığa kaçmayı tercih ederler bu yüzden bazen. Gözleri çok kamaşır çünkü. Işığınızdan rahatsız olmayan, bilakis ışığınızı kucaklayan, daha da çok parlamanıza sebep olan yol arkadaşları dilerim bu ömürde hepinize. Karanlıkları görüp de aydınlatmak için ışığınızı ve hayatınızı heder etmeyin lütfen. Pille şarjla yenilenmez çünkü bu bahsettiğim ışık. Karanlıklarını aydınlatmak istemeyenlerin yolunu ısrarla aydınlatmak için ömür tüketmek yerine aydınlanmak isteyenlerle birlikte daha çok parlamayı tercih edin. Öpüyorum.